Vefatıyla sevenlerini derin bir yasa boğmuştu. Bugün ise Fatih Ürek, gözyaşları ve dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı. yüz yedi gün boyunca yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren, umutla beklenen ama mucizeye kavuşamayan Fatih Ürek, ailesi, dostları ve onu yalnız bırakmayan sevenlerinin omuzlarında hayata veda etti. Ardında ise tarifsiz bir hüzün, yarım kalmış hayaller ve çiçeklerle donatılmış bir mezar kaldı. Uzun süredir yoğun bakımda tedavi gören Fatih Ürek'ten gelen acı haber, sanat dünyasında adeta soğuk bir rüzgar estirdi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayan ünlü sanatçı, elli dokuz yaşında hayata gözlerini yumdu. Onun gidişi, yalnızca bir sanatçının kaybı değil, yıllardır ekranlarda ve sahnelerde insanlara neşe dağıtan bir ruhun sessizce çekip gitmesiydi. Vefat haberini, menajeri ve aynı zamanda yirmi yıllık dostu olan Mert Siliv duyurdu. Yazılı basın açıklamasında kullandığı cümleler, yaşanan acının büyüklüğünü açıkça ortaya koyuyordu. yirmi yıllık dostumu ve aynı zamanda menajerliğini yaptığım çok kıymetli sanatçı Fatih Ürek'i, dört buçuk aylık uğraştığımız süreçten sonra kaybettik sözleri, umutla beklenen günlerin nasıl tükendiğini gözler önüne serdi. Sahne enerjisi, kendine has tarzı ve ekranlardaki içten tavırlarıyla milyonların kalbinde iz bırakan Fatih Ürek'in vefatı, sadece ailesini değil, onu hiç tanımadan seven insanları bile derinden etkiledi. Çünkü Fatih Ürek, samimiydi, olduğu gibiydi ve belki de bu yüzden bu kadar sevildi. Cenaze günü geldiğinde, İstanbul'da hüzün hakimdi. Sanat, spor ve cemiyet dünyasından birçok ünlü isim, Fatih Ürek'e veda etmek için camiye akın etti. Avlu doluydu ama herkesin yüzünde aynı ifade vardı. Sessiz bir şaşkınlık ve kabullenilmesi zor bir acı. Tabut camiye getirildiği anda, Fatih Ürek'in kardeşleri gözyaşlarına boğuldu. Tabutun başında ayakta durmakta zorlanan aile üyeleri, yaşanan kaybın ağırlığını adeta bedenlerinde taşıyordu. Cenazeye katılan isimler arasında Petek Dinçöz, Serpil Çakmaklı, Alişan, Deniz Seki, Bülent Serttaş, Safiye Soyman, Seda Sayan, Emre Altuğ, Derya Uluğ ve daha birçok tanıdık sima vardı. Hepsi farklı cümleler kurdu ama hissettikleri aynıydı. Büyük bir kayıp. Petek Dinçöz, kameralara konuşurken Fatih Ürek'i tek bir cümleyle özetledi. Hak yemeyen iyi biriydi dedi. Bu söz, belki de Fatih Ürek'in karakterini anlatan en sade ama en güçlü cümleydi. Yonca Evcimik ise bu kadar zaman sonra kurtuldu diye düşünüyorum diyerek acıyı kabullenmeye çalıştığını ifade etti. Özlem Yıldız konuşmakta zorlanıyordu. Sesi titriyordu. En son gördüğümde sımsıkı sarılıp öpmüştüm. İyi ki öpüşüm sözleri, cenazede bulunan herkesin boğazını düğümledi. Seda Sayan ise, en son görüştüğüm gece bol kahkahalıydı dedi ve ardından şu cümleyi ekledi. Fatih bizde ölmeyecek.
Belki de herkesin tutunmak istediği duygu tam olarak buydu. Demet Akalın ise, kimseyle küs gitmek istemiyorum diyerek, barıştığı Fatih Ürek'in cenazesine son görevimizi yapmaya geldik sözleriyle, bu vedanın ardında kalan pişmanlıklara dikkat çekti. Cenaze namazının ardından Fatih Ürek, Karacaahmet Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ancak veda burada da bitmedi. Ailesi ve sevenleri, onu mezarında da yalnız bırakmadı. Dualar okundu, gözyaşları aktı ve kısa sürede Fatih Ürek'in mezarı çiçeklerle donatıldı. Rengarenk çiçekler, sanki onun sahnedeki enerjisini ve hayata tutunma isteğini simgeliyordu. Fatih Ürek'in vefatının ardından vasiyeti de yeniden gündeme geldi. İki yıl önce katıldığı bir programda, kendisine yöneltilen sorulara içtenlikle yanıt vermişti. Kendi adına bir vakıf kurulmasını istediğini, en büyük hayalinin ise kendi adını taşıyan bir okul yaptırmak olduğunu söylemişti. Çocukları görünce ağlıyorum sözleri, onun ne kadar hassas bir kalbe sahip olduğunu bir kez daha gösterdi. Aynı programda, gönlünü kıran insanlardan da bahsetmişti. Gönlümü çok kırdılar demişti. Saf olduğunu, hatta bunu salaklık derecesinde saf olarak tanımlamıştı. Bu itiraflar, onun iç dünyasında taşıdığı kırgınlıkları açıkça ortaya koyuyordu. Ölümünün ardından Fatih Ürek'in geçmişte söylediği sözler de yeniden gündem oldu. Her şeyden çok sıkıldım dediği o röportaj, bugün çok daha ağır bir anlam taşıyor. İnsanlardan yorulduğunu, yalnız hissettiğini, sahneye devam edemezse hayatta kalamayacağını söylemişti. Ben çok yalnız bir adamım cümlesi, belki de onun iç dünyasının en net özeti oldu. Başka bir programda söylediği yaşamak istemiyorum sözleri ise, ölümünden sonra sosyal medyada yeniden dolaşıma girdi. Bu sözler, bugün geriye dönüp bakıldığında, bir yorgunluğun ve tükenmişliğin sessiz çığlığı gibi yankılanıyor. Ve en son, menajeri Mert Siliv'in anlattığı o anlar. Fatih Ürek'in son nefesinde yanında olduğunu söyleyen Siliv, ona zemzem suyu içirdiğini, yüzünü yıkadığını anlattı. Bebek gibiydi dedi. Bu sözler, Fatih Ürek'in bu dünyadan nasıl sessizce ayrıldığını bir kez daha gözler önüne serdi. Bugün Fatih Ürek, çiçeklerle süslenmiş mezarında yatıyor. Ardında alkışlar, kahkahalar, gözyaşları ve cevapsız sorular bırakarak. Onu sevenler için Fatih Ürek sadece bir sanatçı değil, iyi kalpli, kırılgan ve yalnız bir insandı. Ve belki de bu yüzden, bu veda bu kadar acı oldu.